Oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi bir element seçmem gerekiyor. Karanlık seçtim. Ama ben bunu yapmışım. Başka bir element seçeceğim.
Sıcak sıcak.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Ben kemiğe hiç başlamadım, bu yüzden bunu seçebilirim.
Şimdi 11'e doğru falan.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ama ben beklerken burada biraz para birikmiş. Onun dışında bam. Bam. Bu arada yeni karakterim çok iyi olmamış mı? Bence çok güzel. Ben neden duvar aldım? Hayır. Duvar almamam lazımdı. Böyle bam bam bam. Öyle havalı güçler bizim de olacak. Ha, tabii şu an değil. Şöyle. Şu parayı alalım. Buradan bırakıcı 2. Ben biraz para kazanıp geliyorum. Biraz para biriktirdim. Şimdilik bunu alacağım. Bunu alıyorum. Kılıç. Artık bir kılıcım var. Bu kılıç değil gerçi. Tırpan da. Neyse. Onun dışında lazer kapı. Daha duvar yok. Neden lazer kapı aldığımı sormayın. Şimdi 1500 biriktirip, yok 3000 biriktirip şunu alacağım. Şunu alacağım. Biraz daha para kazanıp geliyorum. Şu an bu adam AFK kaldığı için onu kesiyorum. Ha. Ya. Ha, neyse, onun dışında 3000 paramız oldu. Bunu alalım. Artık daha hızlı para girecek. Onun dışında yetenek 1. Blaster. Bu ne? Ha, bu. Tamam. Aa, kutu. Kutu. Bu kutu lazım. Bak, bununla futbol oynayabiliyorsun. Ama kutunun asıl amacı bu değil. İçinden para çıkması. Şurada da var, şurada da var. Onu almam lazım. Ha, tamam. Bunlar kristal mı? Sanırım. Kristali seçmişler. Ben kemiği seçtim de. Şunu alalım.
Ondan sonra şu yeteneği alacağım. Yetenek 2'yi alabilmek için yeterli paramız oldu. Şimdi alıyorum. Bu ne? Kemikleri barajı. Ama bir anlatsaydım. Neyse, şurada kutu var. Bu büyük ihtimalle şöyle. Evet, tamam, buymuş. Ama animasyon neden bu kadar kötü? Animasyon aşırı iğrenç. Şimdi ikinci kat için para biriktirmem gerekiyor. Gel buraya. Neyse, adama biraz hasar verdim. İkinci kat. Artık ikinci kat var. Ama bu nasıl buraya girdi? Aa, öldüm. Abi base'imden çıkar mısın? Ha bak. Kaşınıyorsun. Report ederim. Seni report ederim. Ya çık şuradan. Çık. Hoş. Ha, ben bu adamı report edeceğim. Ya adamın ismini de göremiyorum ki. Leadboard. Işık, yer çekimi. Dünya. Dünya nerede? Bu adam. Blok. Ayrıca report. Yok, report değil ama blokladım. Bir daha benimle aynı server'a giremezsin. Öl. Öl. Ben çıkıp tekrar gireceğim. Bu adam beni sinir etti. Artık benimle aynı server'a giremez en azından.
Tekrar girdiğimde kemik açık olursa yine kemikten devam edeceğim. Yoksa başka bir yoksa çıkıp tekrar gireceğim. Ha, açık, tamam. Şöyle merdiveni alalım. Yetenek pedini alabiliyorum ama hayır, olmaz. Çünkü tamam, hadi alayım. Elemental evcil hayvanı da alayım. Bu ne? Ha, bu. Minnak Sans duvarlar. Yetenek 3 için bayağı para biriktirmem gerekiyor. 23.000. Elemental vücut. Bu beni neye dönüştürecek merak ediyorum. Yok, sevmedim. Reset. Ha, tamam, böyle daha iyi. Ayrıca şunu çekelim. Para kazanmam lazım ya. Çok az param var. Şu an bakıyorum. Hayır. Of ya. Of. Ben artık güçlerimi almamışım. Normalde adamı öldürecektim. Bunları almamışım. Ben 3. katı falan bitirip geliyorum. Bu arada 30 abone olunca kedilerimi göstereceğim. Ayrıca bir sonraki videoda ne istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ya Minecraft veya Rainbow Friends çekmeyi düşünüyorum. Çünkü en çok Minecraft ve Rainbow Friends videolarımı izlemişsiniz. Ben de ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Neyse, şimdi buradan 3. yetenek. Uçan kemik. Bu ne abi? Bu ne? Ne bu? Bu ne kadar saçma bir şey. Neden böyle bir şey var? Çok gereksizmiş. Yetenek 4'ü alalım o zaman. Bu ne? Kemik cerrahisi. Oo. Abi ama bu çok gereksiz değil mi? Abi aşırı gereksiz.
Neyse 91 binim oldu. Şöyle çıkalım. Duvarlar. Ben bayağı bir para biriktireceğim. Ve yetenek 5'i açıyorum. Bam. Bu neymiş? İkiz patlayıcılar. Ha, bu buymuş. O zaman onun dışında şunlar. Şu parayı çekelim. Evet. Şurada bir dahakine başka Tycoon'lar seçerim. Ya sevmezseniz bir daha Tycoon çekmem. Yani siz bilirsiniz. Ben size göre video çekiyorum. Bu videoyu sevmezseniz bir daha Tycoon çekmem. Bu kadar basit. Onun dışında yetenek 6. O bu bir tık iyiymiş. Ondan sonra şuradan ben bayağı bir para biriktirmem gerek. Artık 3. katı alabiliriz. Merdiveni de alalım. 3. katta iksirler var. Süper parça. Bana 300 bin lazım. İksir pedini alalım. Bunlar lazım bu arada. İksirler işe yarıyor. Yani boş değil. Böyle 90 binle bütün iksirleri alalım. Bir tane iksir var, seni ışınlayabiliyor. Şöyle yok yapamadım. Multi hız. Ben neden buraya ışınlanıyorum? Ha tamam geldi. Ne oluyor? Sonra şu... Ben ne yaptım? İksirleri alacaktım. Sağlık iksiri, hız iksiri. İkisinden de alalım. Hop. Artık çok hızlıyım. Vay be. Şu hıza bak.
300 bin paraya şey alabiliyormuşuz. Şey işte. Daha büyük bırakıcı. Şu kutu bırakıyor ya ondan. Aha kutu. Orada bir kutu var. Uzakta. Aa, hatta bir tane daha var. Topla. Bunu da alalım. Bu arada birazdan şu üstteki sayaç ne diye söyleriz. O boss çağırıyor. O süre bitince boss geliyor. Bir de arkadan biri vurdu ama. Sonra onu öldürünce içinden bir sürü para düşüyor. O yüzden ben de boss'la savaşmaya gideceğim. Çünkü benim için karlı olacak. Oradaki paradan yarısını çalacağım. 300 bin biriktirdim. Şimdi hızlıca gidip gidemeyip daha büyük bırakıcıyı alacağım. Karakterimin eskiden elleri siyahtı. Düzelttim. Artık ten renginde. Sonraki video bu arada Murder Mystery de olabilir. Her şey size bağlı. Onun dışında şuradan, oha, benim milyonlarım olmuş. 2.9 milyon. Yok artık bu arada. Ne kadar hızlı para birikmiş. Aa, bunun yüzünden abi. 400 bin bırakıyor tekte. Şu o zaman portal iksirini alalım. Sonra bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Artık zenginiz sonuçta. Yani 2.63 milyonumuz var. Bu arada şunun ne işe yaradığını da hemen göstereyim. Bunu içiyorsun. Artık 3. kattayım. Aa, bu da bu işe yarıyor. Aa, al. Şu an birine bomba attım mesela. Bu arada oyunun bitmesine çok az kaldı. Oyunun bitmesine çok çok az kaldı. Bunu içip hemen 3. kata. Oyunun bitmesi hatta neredeyse bitti. Şimdi son olarak dışarıda bir şeyimiz var.
Abi, boss geldi. Boss'u da yenelim hemen. Şöyle. Hemen yenebiliriz zaten. Bir can iksiri içelim ama ya. Canımız azaldı. Ha, tamam. Şöyle bir blaster atalım. Kemik cerrahisi atalım. İkiz patlayıcılar atalım. Bunu atalım. Sonra şunu atalım. Hayır ya. Ya sırası mı ya? Buz gelip bana saldırıyor. Sırası mı? Al uçarım ben de. Çok yanlış bir yere geldik. Bırak beni. Sağlık iksiri lazım. Canım çok az kaldı. Aa, sağlık iksiri öldüm ya, içemedim. Oha, biriken paraya bak. O zaman zamanı geldi. Buradan çıkıyorum. Ve taret. Artık bir taretim var. Ve boss'u görebilirsem böyle sıkacağım onu. Ama göremiyorum. Ya da bomba da atabilirim. Ama gözükmüyor. Yani şurayı göremiyorum. Bence çok saçma. Çünkü normalde şurayı görebilmem gerekli. Şu an rastgele sıkıyorum mesela da aşağı inelim ya. Şundan aşağıya atladım. Abi, boss nerede? Abi şu an savaşıyorlar da nerede? Hatta şu an öldürdüler. Ha, bu arada videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.